Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın.
Tek kişilik lastikli çarşaf yüz on liralık fiyatı var.
Molinella tek kişilik lastikli çarşaf yüzde yüz pamuk bir ürün yüz on lira. Hisar Optima'dan altılı yemek çatalı seti iki yüz yirmi liralık fiyatı olacak.
Işıklı mousepad iki yüz liralık fiyatı var bu ürünün.
Vileda'dan Spino Ultra temizlik seti beş yüz liralık fiyatı olacak.
Çocuk kulaklığı iki yüz elli liralık adet fiyatı olacak. iki yıl garantili bu ürün. Cam baharatlık geliyor. Farklı kapak renkleri mevcut. yirmi lira adet fiyatı var.
üç katlı duvar tipi düzenleyici elli beş liralık fiyatı olacak bu ürünün. Şef bıçağı on dokuz santimetre iki yüz otuz lira. Fonksiyonel askı çeşitleri yirmi iki elli adet fiyatı. Tefal'den beşli servis seti altı taksit fırsatıyla üç yüz elli lira fiyatı. Cam renkli gravürlü sürahi bin sekiz yüz mililitre iki yüz seksen lira. Okyanus Home'dan sıvı sabunluk çeşitleri farklı renkleri mevcut, adet fiyatı otuz dokuz elli. Hisar Optima'dan altılı tatlı kaşığı seti yüz seksen liralık fiyatı olacak. Molinella ikili yastık kılıfı adet fiyatı altmış lira. Yastık alezi yüz lira fiyatı. Kulplu badya seti kırk yedi elli fiyatı olacak, üçlü set fiyatı. Bonera seramik karnıyarık tenceresi yirmi dört santimetre çapında yanmaz yapışmaz bir ürün, beş yüz liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka ve mutlaka gelmesini istediğiniz ürünleri sizler de aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olup arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Okyanus Home çizgi gravürlü kek fanusu farklı renk seçenekleri mevcut, yüz liralık fiyatı var. Ayak havlusu elliye yetmiş santimetre adet fiyatı elli lira. Molinella'dan çift kişilik nevresim takımı geliyor. Çarşafı ve iki adet de yastık kılıfı da içinde arkadaşlar, beş yüz altmış liralık fiyatı var. Farklı yumak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Farklı renklerde gördüğünüz gibi üçlü ürünler, set fiyatı yetmiş lira olacak. Çift kişilik Skoç battaniye yüz seksene iki yüz yirmi santimetre ebatlarında iki yüz seksen lira. Çift kişilik lastikli çarşaf geliyor Molinella markasından yüzde yüz pamuk bir ürün, yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri de mevcut. Fiyatı yüz altmış beş lira.
Metal saplı silikon uçlu uzun servis maşası adet fiyatı doksan lira olacak bu ürünlerin. dört farklı ürün var arkadaşlar. Paşabahçe markasından üç yüz C C'lik meşrubat bardağı altılı set arkadaşlar, bu ürün yüz on liralık altılı set fiyatı olacak.
Oyuncu klavyesi üç yüz lira fiyatı.
Buzdolabı organizeri şeffaf sepet geliyor, altmış liralık fiyatı var. Çizgi gravürlü kepçe ve kaşık altlığı geliyor arkadaşlar. Farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yirmi lira olacak. Çok amaçlı organizer sepet üç katlı bir ürün, dört yüz otuz liralık fiyatı var. dokuz buçuk litrelik kare badya çeşitleri geliyor. Farklı renklerde adet fiyatı otuz altı elli. Kumtel cam set üstü ocak iki yıl garantili bir ürün, ücretsiz kurulumu mevcut, fiyatı iki bin lira. Tablet mop temizlik seti geliyor. yüz elli liralık fiyatı olacak arkadaşlar. Plastik raf ünitesi üç katlı bir ürün, iki yüz yirmi liralık fiyatı olacak. Kapı arkası askılık fiyatı yüz lira. S M Comfort'tan kadın terlik otuz yedi ve otuz sekiz numara olacak arkadaşlar. yüz doksan liralık adet fiyatı var. İki katlı çekmeceli düzenleyici yüz elli liralık fiyatı var bu ürünün. Benante desenli çaydanlık geliyor arkadaşlar. Üst kısmı bir nokta bir litre, alt kısmı da iki nokta bir litre kapasiteli, fiyatı beş yüz lira. Metal kapaklı bölmeli deterjanlık yüz seksen liralık fiyatı var bu ürünün. Rakle altın rimli su bardağı üçlü yüz yirmi lira.
Bambu standlı porselen fincan seti beş yüz liralık altılı set fiyatı arkadaşlar. Erkek terliği yetmiş liralık fiyatı olacak. Farklı numaraları mevcut.
Çelik mutfak gereçleri geliyor. Hepsi paslanmaz çelik ürünler arkadaşlar. Adet fiyatı yirmi sekiz lira. Viskon pantolon kadınlar için farklı renkleri mevcut. Small, medium, large, X large bedenlerde adet fiyatı yüz elli lira. Post geliyor altmışa doksan santimetre ebatlarında, alt tabanı süet bir ürün, iki yüz liralık fiyatı var. otuz litrelik çamaşır selesi yüz lira olacak fiyatı.
Çiçek desen kayık tabak yirmi santimetre adet fiyatı otuz lira.
Erkek ayakkabı kutusu adet fiyatı kırk yedi elli olacak. beş litrelik kapaklı düzenleyici otuz dört elli fiyatı.
Top atan oyuncak iki yüz elli lira fiyatı.
H P tanklı yazıcı beş bin sekiz yüz lira fiyatı. Baskılı minder geliyor kırka kırk santimetre, kırk dokuz elli olacak fiyatı. Relax çelik termos üç yüz elli lira olacak fiyatı.
Kavanoz geliyor, adet fiyatı elli beş lira olacak.
Üçgen köşelik geliyor üç katlı yüz on liralık fiyatı var. Oval tepsi iki yüz yirmi lira fiyatı.
yirmi jant çocuk bisikleti iki yıl garantili iki bin altı yüz lira.
Arnica blender seti bin iki yüz liralık fiyatı var. Süet fon perde üç yüz otuz lira.
Benante'den çerezlik seti geliyor. Tam yedi parçalık bir ürün, yüz seksen liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kataloğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Emsan alüminyum ezme sahan on sekiz santimetre üç yüz elli lira. Fitilli Capri pijama takımı kadınlar için large ve X large bedenlerde adet fiyatı yüz seksen beş lira. Cam kupa seti altılı set fiyatı yüz lira olacak. Fermuarlı sütyen filesi otuz dört ellilik fiyatı olacak. Ağız mendil geliyor arkadaşlar, yirmi beşe yirmi beş santimetre dörtlü fiyatı yüzde yüz pamuk bir ürün yirmi beş elli. Hazneli rende geliyor, fiyatı yüz yirmi lira. Bistro kapaklı desenli saklama kabı Paşabahçe markasından geliyor. Farklı desenleri mevcut arkadaşlar. Adet fiyatı otuz dört elli. Çöp kovası dört litrelik bir ürün, fiyatı yüz elli lira olacak.
Tezgah altı buzdolabı iki yıl garantili Dijitsu markasından dört bin üç yüz lira fiyatı var. Bambu kesme tahtası seti üçlü bir ürün yüz otuz liralık fiyatı var.
Kumtel markasından inox tost makinesi bin beş yüz liralık fiyatı olacak. otuz iki santimetrelik krep tavası yanmaz yapışmaz bir ürün, yüz doksan liralık fiyatı var. Saklama kabı geliyor kapaklı, farklı kapak renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı altmış lira. Erkek pijama takımı small, medium, large ve X large bedenlerde yüzde yüz pamuk ürünler iki yüz yirmi beş lira fiyatı. Molinella çift kişilik baskılı pike iki yüze iki yüz yirmi santimetre ebatlarında iki yüz doksan beş lira. Dikdörtgen saklama kabı seti üçlü set fiyatı yirmi dört elli olacak.
beş yüz C C'lik kavanoz geliyor. Adet fiyatı elli lira olacak.
Colorina iki katlı kurabiyelik yüz altmış liralık fiyatı olacak. Elektronik su pompası iki yıl garantili yüz on lira. Balık figürlü sıvı sabunluk yüz lira. Silikon bulaşık matı otuz dokuz elli adet fiyatı. Hisar Optima'dan altılı tatlı çatalı seti yüz seksen liralık fiyatı var. Vileda Spino Ultra Sistem yedek paspas altmış lira fiyatı.
Mikrofonlu hoparlör iki yıl garantili beş watt arkadaşlar, dört yüz liralık fiyatı var.
elli inçlik Ultra H D Google T V Dijitsu'dan on bir bin liralık fiyatı var. El havlusu yüzde yüz pamuk bir ürün yirmi beş lira.
Erkek kartlık geliyor. Dört gözlü ve metal mekanizmalı bir ürün, altmış liralık fiyatı var. Eşofman altı geliyor erkekler için, yine farklı renkleri mevcut. Small, medium, large, X large bedenlerde pike kumaş bir ürün. Adet fiyatı yüz kırk beş lira. Melamin kayık tabak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Farklı renk ve desenlerde adet fiyatı elli beş lira. Arnika köpüklü otomatik Türk kahvesi makinesi üç yıl garantili bin lira olacak fiyatı. Tek fiyat bıçak çeşitleri geliyor. İkili sebze bıçağı, ekmek bıçağı, üçlü tırtıklı sebze bıçağı ve şef bıçağı, adet fiyatı elli lira olacak bu ürünlerin. Kaşmir halı yüz yirmiye yüz seksen santimetre yedi yüz yetmiş lira. iki yüz C C'lik üçlü saklama kabı seti altmış beş lira olacak fiyatı. Benante kapaklı desenli sosluk geliyor, yüz yetmiş liralık fiyatı var. Artemis şekerlik geliyor Lav markasından elli beş liralık fiyatı var. Kaşmir halıdan yüz yirmiye yüz seksen santimetre büyüklüğünde halı geliyor arkadaşlar. Toz çıkarmaz, yumuşak, tuşe ve kolay temizlenebilen bir ürün, yedi yüz liralık fiyatı var. T V C kulaklık geliyor Polo Smart markasından iki yıl garantili, farklı renkleri mevcut, üç yüz elli lira adet fiyatı. Evet, bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.